Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Biz ne yapıyoruz bugün?
Köpekleri diziyoruz. Yeni aldığımız köpekleri.
Onlar köpek mi? Yeni aldığımız kedilere oyun parkı kuruyoruz arkadaşlar.
Evet, kedileri.
Bakalım burada kutularımız varmış. Bu kutulardan çıkartalım, oyun parkını kurup onlarla evcilik oynayacağız.
Bakın burada bu var. Bakın burada.
Evet. Bir tane salıncağımız var. İki tane salıncağımız var. Salıncakları koyalım. Bakalım başka ne var? Bir tane de kaydırağımız var.
Bakın. Bakın burada.
Bakalım ne varmış Masalcığım?
Bak burada penceresi var.
Evet, kutularının da penceresi var arkadaşlar, bu box kutuları.
Bak burada.
Onların içinde birazdan.
Bir de bak pati şeklinde.
Evet, pati şeklindeler bir de.
Bu da böyle kapısı.
Evet, orada da kapısından çıktı bile. Dur, oyun parkına sürpriz yapacaktık biz onlara. Melek Gül çıkartma, sürpriz olacak. Parkı kuracağız, onlara sürpriz yapacağız ya. Kedileri koy geri içine. Kedilere sürpriz yapacağız biz. Evet, onlara sürpriz olacak. Koyun, kediler çıkmasın, boxlarında kalsınlar. Böyle karşılıklı koyalım bence böyle. Böyle koyalım. Kaydırak da ortada olsun mu?
Şurada olsun mu?
Şöyle şu tarafta olsun bence böyle. Box'ı da böyle koyalım.
Tamam.
Başka nelerimiz var? Bakalım, böyle bir çantamız varmış. Bu ne işe yarıyordu Masal? Eşyalarını mı koyuyoruz?
Evet, köpeklerin eşyalarını koyuyoruz.
Kedilerin. Ha bak, burada bir yatak varmış. Bakalım. Başka ne var? Bir yatağımız daha var. Evet. Bakalım. Ha, bir çanta daha varmış. Bakalım.
Bu da bunun çantası.
Bakalım başka ne? Aa, bakın arkadaşlar. Bir de mama kabı varmış.
Mama kabını şöyle ortaya koyalım mı?
Bunların hepsini bunları çıkartalım. Böyle bir dökelim mi bunları? Burada mamalı yemekler varmış.
Dökelim.
Bunu da alalım. Evet tamam, dökelim. Yavaş yavaş bir bakalım. Aa, bakın taraklar bile varmış. Bunları böyle bir yerleştirelim mi? Bir banyo varmış. Banyoyu nereye koysak Masal? Banyo.
Banyo şöyle şu kenara koyalım.
Tamam, banyo da orada. Aa, burada mamaları da varmış. Mamalarını da böyle bir yere koyalım mı?
Bebek banyo. Bak şöyle koyalım.
Ortada acıktıkları zaman gelsinler. Acıktıkları zaman yeseler mi?
Bebek pis oluyor.
Bebek mi pis oldu?
Böyle olsun mu?
Tamam, bebeği banyo yaptırırız birazdan. Yerleştirelim. Evet, olabilir.
Bir de
Bu bakalım. Bu neymiş? Bu şampuanmış.
bebek pis oluyor.
Bu şampuanı banyoların oraya koyalım. Bakın bu da kedi şampuanı. Kedilerin şampuanı da var. Bakın.
Koy.
Bunu da banyonun oraya koyalım. Bakalım bu da ilaçmış, bir şey olursa diye onu da bir yere koyalım.
Ama
Onu nereye koysak?
Onu da buraya koyalım mı?
Tamam, olur.
Biraz daha yıkayacağız.
Aa, tarakları da var. Arkadaşlar bakın kedi tarakları da var. Bu da oyuncakları mı Masal?
Evet.
Ha, oyuncağı da varmış.
Hayır. Oyuncağını şöyle şuraya koyalım mı?
Oyuncaklarını da oyun alanına koyalım. Tamam.
Biraz
Mamalarını da böyle boxlarının yanlarına koyalım. Boxlarının yanlarında kalsın.
Bu
Hah. Bebek banyo mu yapacakmış Melek Gül?
Evet.
Bebek banyo yapmak istiyormuş. Hah, şimdi onlara sürpriz yapalım mı?
Kıyafeti nerede?
Evet, Melek Gül bebeğini banyo yaptıracakmış. O yüzden banyoyu aldı. Hadi Masal çıkart da sürpriz yapalım kedilere. Biz kedilere sürpriz yapacağız. Onlara oyun alanı hazırladık. Aa, bakın çıktı kediler. Burada iki tane gri kedicik çıktı. Kedicikler gördünüz mü? Size ne yaptık? Bir park alanı yaptık. Bakın. Beğendiniz mi? Çok güzel olmuş mu? Ah, hemen acıktı bakın. Hemen yemeğe gitti arkadaşlar. Bakın. Acıkmış. Evet, hemen yemeğinden koyalım. Ah, yemek yedi. Aa, bir kedicik daha geliyor. Kedicik sürpriz, size oyun alanı yaptık. Kaydıraktan kaymak isteyen kedi var mı? Kaydıraktan kaymak isteyen kedi var mı? Evet. Aa, kedicik gidiyor bile. Aa, kedi kaydı. Ah, Melekgül'ün kedisi de gidiyor. O da kayacakmış. Ay, o da kaydı. Hop, Melekgül'ün kedisi kaydı. Ah.
Miyav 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 miyav.
Salıncaklara da gitmek ister misiniz? Hadi salıncakları da koyalım mı? Salıncaklarda da sallansınlar. Ben de bunu koyayım. Sen de gel. Hop, salıncakta sallansın.
Bu salıncakta sallamak istiyormuş. Bu da birazcık burada dinlenecekmiş.
Evet, hadi sallayalım salıncağı. Bakın arkadaşlar ne güzel sallanıyorlar. Evet, sallanıyorlar. Sallan sallan. Başka ne? Diğer kediler nerede? Diğeri nereye gitti? Ha, Melekgül'ün kedisi de geldi. Ay, hoş geldin kedicik. Bak oyuncaklarını da oyuncağınla oynayabilirsin. Bak burada oyuncağın var. Oyuncağınla oynayabilirsin. Masal hadi salla onları.
Tamam.
O da salıncakta. İkisi de salıncakta.
Melek sen bunu salla, ben de bunu sallayayım.
Biz evcil hayvanları eğlendiriyoruz. Bugün onlara park kurduk. Aa, bu kedicik ne yapıyor ya? Bu kedicik iyice koşuyor her yerde. Ay, kedicik sen nasıl zıplıyorsun öyle her yeri? Bu kedinin zıplama yeteneği çok yüksek değil mi Masal? Aa, bunun ne kadar çok böyle özel yeteneği var. Diğer kedinin ne değişik bir yeteneği var Masal?
Arkadaşlar kediler çok yüksekten zıplar ya.
Evet, kediler çok yükseğe zıplayabiliyorlar.
Bak aynen böyle.
Masal, diğer kedinin de başka böyle özel bir yeteneği var mı?
Bu da şarkı söyleyebiliyor.
Oo, bir şarkı söylesin mi bize?
Çok güzeldi kedicik. Çok güzel şarkı söyledin bize. Ah, peki diğer salıncaktaki kedinin bir yeteneği var mı? Onun özel bir yeteneği var mı?
O da çok iyi cırmalayabiliyor insanları.
Cırmalıyor mu? Ama cırmalamak çok kötü. O niye cırmalıyor ki insanları?
Birisi ona zarar verirse, kardeşine falan zarar verirse, arkadaşlarına falan zarar verirse direkt cırmalıyor. Birisi onu severse o da onu böyle seviyor.
Ha, savunma olarak kullanıyormuş arkadaşlar. Savunmak için o da çok güzel bir cırmalama yeteneği varmış. Bir kedimiz daha vardı.
Bu da
Evet. Onun özel bir yeteneği var mı? Yok mu yoksa?
Çok iyi dans edebiliyor.
Çok iyi dans mı ediyor? Bir etsin bakalım, bize dans göstersin. Bakın arkadaşlar, dans ediyormuş.
Evet.
Oo, yükseklerde taklalar ata ata dans ediyor. Harika.
Mi mi miyav.
Ay, ay o da özel şarkı söylüyor.
Miyav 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 miyav. Bundan yeteneği ne söyleyeyim mi?
Evet.
Bu da ikiz aslında ve ikisi birden şarkı söylüyorlar.
Aa evet arkadaşlar bakın.
Miyav miyav miyav.
İkisi de Melike, getirir misin kediyi, bir gösterelim, yanına koy.
Bakın ikizler.
Arkadaşlar bakın. Onlar aslında ikizler. İkisi de aynı. Birisi sarı, birisi de gri renkte sadece. Onlar iki kardeşlermiş. Ah,
Evet, onlar ikiz kardeşler.
ya bunlar çok dans ettiler. Acıkmadılar Masal. Sen kedilerini bilirsin acıkıp acıkmadıklarını. Acıkmış olabilirler mi artık?
Şimdi acıktılar.
Hadi onlara yemek verelim. Hangilerinden koysak acaba?
Bu sefer de bundan koyalım.
Tamam, ondan koyalım.
Yemek zamanı.
Hadi bakalım şimdi.
Ben kedi öğretmeniyim. Melekli de benim yardımcım.
Hadi bakalım şimdi yemek zamanı. Hepsi yemek yiyorlar.
Mama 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 mama
Çok mutlu oldular arkadaşlar. Bakın hepsi şarkı söylüyorlar. Artık uykuları gelmedi mi Masal? Çok yoruldular bence bugün. Aa, üst üste de çıktılar. Gösteri de yaptılar bize.
mama. Evet, uykuları geldi.
Evet, uykuları gelmiş. Kedilerin uykusu gelmiş. Masal da öyle söyledi. Sahipleri de öyle söyledi. Arkadaşlar biz kedileri uyutacağız. Siz de
Videolarımızı beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.